Şunu hayal edin. Sonbahar renklerini görmek için Akadya Milli Parkı'na bir gezi planlıyorsunuz. otuz yaşındasınız. Erkek arkadaşınız ile hayatınızın en güzel zamanını geçiriyorsunuz. Bir kayanın üzerinde duran bir buket çiçek görüyorsunuz. Bunlar senin için diyor. Sonra tek dizinin üzerine çöküp evlenme teklif ediyor. Şimdi bunlar olurken ölümcül bir meme kanseri teşhisinin üç yılını geçirdiğinizi hayal edin. Ekim iki bin yirmi üçte kendimi tam olarak orada buldum. Büyülüydü ve hiçbir şeyin beni yıkamayacağını hissettim. Yaşamak için dokuz yılım kaldığında aşkı bulmak. Hayatımın diğerlerinden daha kısa olması, aşık olmanın mutluluğunu yaşayamayacağım anlamına gelmiyor. Bunu fark ettim. Teşhisimden kısa bir süre sonra romantik bir partner bulmanın bir öncelik olmayacağına karar vermiştim. Fakat David'le tanıştığımda her şey değişti. Bir yıl önce ileri evre meme kanseri teşhisi kondu ve yaklaşık on yıl ömrüm kaldığı söylendi. Şanslıysam on beş. O zamandan beri çok şey oldu. Yeni bir şirkette hayalimdeki işe girmekten kanser tedavimin bir parçası olarak yumurtalıklarımı aldırmaya karar vermeye kadar ölümcül kanser teşhisinden sonraki hayatım beni birçok yönden şaşırttı. Ama belki de en iyi ve en şaşırtıcı değişiklik artık bir erkek arkadaşımın olması. Üstelik seyahat etmeyi sevdiğimiz yerlerin bile aynı olduğunu öğrendik. Son evre kanser teşhisi konduğunda sanki gözlerimin önünde yere düşen bir ayna gibi tüm hayallerimin paramparça olduğunu hissettim. Kanserden sağ çıkamayacaktım. Öyleyse neden tüm zamanımı kurumsal basamakları tırmanmaya çalışarak geçirmeye devam edeyim? Kanserden sağ çıkamayacaktım. Öyleyse neden sadece ailemi büyük ihtimalle benden daha uzun yaşayacak bir ipotek sorumluluğuyla bırakmak için bir ev satın alayım?
Ama beni en çok üzen, paramparça olmuş hayal, kendi kişiliğimi bulma hayalimdi. Sonuçta ciddi bir ilişki arayan hangi erkek büyük ihtimalle kırk yaşına kadar yaşayamayacak bir kadınla birlikte olmayı kabul eder? Hangi erkek emeklilik yaşından çok önce bilerek dul kalmayı kabul eder? Böyle bir hayata kaydolmak istemeyen kimseyi suçlayamam. Bu kanser deneyiminden önce bu dünyadaki kalan yılları bir elin parmaklarını geçmeyecek bir adamla birlikte olma fırsatını atlayacağımı söyleyemem. Sonunda kalan yıllarımı tek hayat arkadaşım olan köpeğim Scott'la yaşamaya adadım. Arkadaşlarımın nişanlanıp evlenmelerini, ev satın almalarını ve çocuk sahibi olmalarını izledim. Kutlanan her dönüm noktasında göğsümde o dönüm noktalarını yaşama özlemini büyütürken ben arkadaşlarımı destekledim. Ve sonra David ile tanıştım. Ortak bir arkadaşımızın düğününde tanıştık ve hemen kaynaştık. İkimiz de açık havada olmayı, milli parkları, seyahat etmeyi ve arabada Taylor Swift şarkıları söylemeyi seviyoruz. Kişiliklerimiz bundan daha benzer olamazdı. Hasta olduğumu biliyordu. Ortak arkadaşımız ona söylemişti. Ve ben de çok bağlanmamaya çalıştım. Çünkü inanılmaz derecede kısa olan ömrüm göz önüne alındığında benimle romantik bir bağ kurmak istemesi mümkün değildi. Düğünden birkaç hafta sonra birlikte bir gün geçirmemizi istediğinde bunun platonik olacağını düşünerek kabul ettim. Doğum günümden birkaç gün önce de takıldık ve beni almaya geldiğinde kendi yaptığı glutensiz brownie'lerle geldi. Ondan sonra her hafta sonu en azından bir gün birlikte geçirdik ve sağduyuma aykırı olarak ona aşık olmaya başladım. Kalp kırıklığı yaşamaya mahkum olduğumu düşünüyordum. Ama hayatıma getirdiği mutluluk binlerce kalp kırıklığına bedelmiş gibi geldi. Bu yüzden onunla vakit geçirmeye devam ettim. Bir gece telefonda konuşuyorduk ve birbirimize karşı hislerimiz olduğunu itiraf ettik. Onun da benimle aynı şeyleri hissetmesine şaşırmıştım. Ama ölümcül bir hastayla birlikte olmak ister miydi? O gece telefonu kapattıktan sonra mesajlaşmaya devam ettik. Kanserle ilgili korkularımı, teşhisimi ve bunun ilişkimizi nasıl etkileyeceğinden korktuğumu dile getirdim. Bir adım geri çekilip daha uzun ömürlü birini bulmasını bekliyordum. Bunun yerine asla unutamayacağım, beni gözyaşlarına boğan o iki cümleyi yazdı.
Uzun yaşıyor olman mutlu olduğun veya hayatının anlamlı olduğu anlamına gelmiyor. Seni iyileştiremezsek beni geride bırakarak biraz daha erken ayrılacaksın ama gerçek bir şey yaşadığımızı bilmek beni çok mutlu edecek. Bana o mesajı göndermeden önce her bir parçam için bu kadar sevilmenin nasıl bir şey olduğunu bildiğimi sanmıyorum. David beni bugün olduğum kişi için, iyi ve kötü her parçam için seviyor. Beni daha iyi bir insan yapıyor ve bu hayatta asla deneyimleyemeyeceğimi düşündüğüm bir sevgiyi bana gösteriyor. İlişkimiz elbette zorluklardan uzak değil. David geleneksel bir Çin ailesinden geldiği için teşhisimi ailesine söylemek ikimiz için de zorlu bir mücadele oldu. Ayrıca bunun büyük bir parçasının önce kendimi sevmek olduğunu öğrendim. Kanserden önce kendimi sevdiğimi düşünüyordum ama kendini sevmek sadece kim olduğunu, neleri sevip neleri sevmediğini öğrenmek ve kusurlarını kabul etmek değildir. Aynı zamanda kendine iyi bakmaktır. Fiziksel sağlığının yanı sıra zihinsel ve duygusal sağlığının da. Fiziksel sağlık birçok gencin görmezden gelme eğiliminde olduğu bir şeydir. Bize her zaman gençliğin sağlıkla eşdeğer olduğu söylendi. Ancak iki bin yirmideki teşhisimden bu yana bir şey öğrendiysem o da gençlik ve sağlığın eş anlamlı olmadığıdır. Göğsümde bir kitle bulduğumda kendimi savunmasaydım, hatta bir doktor yaşım nedeniyle beni odadan neredeyse gülerek kovduğunda bile bugün burada olamayabilirdim. O zamandan beri hastalık kontrol ve önleme merkezlerine göre kırk beş yaşın altındaki kadınların tüm meme kanseri teşhislerinin yüzde dokuzunu oluşturduğunu öğrendim. Yani benim hikayem benzersiz değil. C D C'ye göre genç kadınlarda meme kanserinin sonraki aşamalarda daha agresif ve tedavisi zor olma olasılığı yüksek olmasına rağmen doktorların yaşları nedeniyle endişelenecek bir şeyleri olmadığını söylediği sayısız genç kadınla tanıştım. Kendi savunuculuğum ve kendime olan sevgim sayesinde bugün hala buradayım. Şimdi David'i sevebileceğim ve karşılığında sevilebileceğim bir yerde duruyorum. David ve benim için gelecekte ne olacağını bilmiyorum. Belki, umarım bir düğün hayalini yaşarım ve gün batımına doğru yelken açarız. Belki de sonsuza dek birbirimizin olamayacağız. Ama ne olursa olsun tanıştığım en fedakar adamın bana aşkın benim için masadan kalktığını düşündüğüm bir zamanda sadece hayalini kurabildiğim bir aşkı gösterdiği için minnettarım. Dediği gibi aramızda gerçek bir şey var ve kalan zamanım ne olursa olsun bunu deneyimleyebileceğim için dünyadaki en şanslı kadınım.
Güncelleme. Kaliforniya'daki evimize döndüğümüzde arkadaşlarımıza ve ailemize nişanımızı söylemek için sabırsızlanıyorduk. Ancak nişan sonrası coşkumuz kısa sürdü. Konuştuğum hemen hemen herkes ilişkimizi sadece kanserimin merceğinden gördüklerini hissettiren yorumlar yaptı. Teşhisinize rağmen sizinle evlenecek birini bulduğunuz için çok şanslısınız. David hasta olmana rağmen seninle evlendiği için çok harika bir adam. Bu sözler beni derinden yaraladı. Muhtemelen aynı düşüncelere sahip olduğum için. Ancak bu duyguları başkalarından duymak bize acıyorlarmış gibi hissetmeme neden oldu. İlişkim hakkında hastalığım bağlamında konuşmam sorun değil. Ancak başkalarından gelmeye başladığında David'in bana gösterdiği sevgiye layık olmadığımı hissettim. Bu birçok karmaşık duyguya ve düğünümüzün nasıl olmasını istediğimize dair birçok konuşmaya yol açtı. Bu yüzden hastalığımın ilişkimizi nasıl şekillendirdiği hakkında düğün günümüzde gözlerini bize dikmiş hastalığım olmadan konuşabilmek için özel olarak yazdığımız yeminleri birbirimize okumaya karar verdik. Aynı zamanda kanserimi görmezden gelmek de bir seçenek değildi. Fiziksel sınırlamalarımla başa çıkmak daha da zorlaşmaya başladı ve düğünümüzde ne kadarını kaldırabileceğim konusunda endişelenmeye başladım. Yakın zamanda bir arkadaşımızın düğününe gitmiştik ve sadece iki şarkı dans ettikten sonra vücudumu tamamen bitkin hissettim. Gecenin geri kalanını David'le beraber bir bankta oturup başkalarının eğlenmesini izleyerek geçirdik. Düğünümüz için David ve ben dans etmek yerine akşam yemeği ayininden sonra bir oyun gecesi yapmaya karar verdik. En sevdiğimiz hobilerden biri masa oyunları oynamak ve tüm sevdiğimiz insanların bizimle oyun oynaması için bir arada olma fikrini sevdik. Ancak davetiyelerimizi gönderdikten ve insanlara planı bildirdikten sonra düğün gününde benim için eğlenceli olabileceğini düşündüğümüz şey konuklarımız için bir hayal kırıklığına dönüştü. Bazıları dans olmayacağı için üzülürken diğerleri gerekirse kendi dans pistlerini yapacaklarını söylediler. Bunun son derece popüler olmayan bir karar olduğu ortaya çıktı. Şikayet eden herkese engelliliğime uyum sağlamak için bu kararı aldığımızı açıklasaydık anlayış göstereceklerinden eminim. Ancak kanserin düğünü mahvetmesini istemedik. Hala bir oyun gecesi yapmayı planlıyoruz ve dans etmeyeceğiz. Ancak geri bildirimler heyecanı kesinlikle azalttı.
Düğün hazırlıklarımı etkileyen sadece benim kanserim değildi. Ağustos ayında benimle aynı evrede ve türde kanser hastası olan en yakın arkadaşım Lauren öldü. Sevdiğiniz birinin sizinle aynı hastalıktan ölmesini izlemenin ne kadar yürek parçalayıcı olduğunu tarif etmenin bir yolu yok. Üstelik aynı şeyi deneyimlemenizin an meselesi olduğunu bilerek. Onun ölümü beni tamamen hazırlıksız ve kötü bir şekilde sarstı. Lauren benim kayamdı. Bana bu kanser hayatını zerafetle nasıl yaşayacağımı ve hayat bize ne gönderirse göndersin içlerindeki güzelliği nasıl bulacağımı öğreten kişiydi. Birbirimizi hayatımızdaki hiç kimsenin bizi anlayamayacağı şekilde anladık. Ölümünü izleyen günlerde o orada olmayacaksa düğün yapmak istemediğimi fark ettim. Laura'nın ölümünden birkaç hafta sonra evime bir paket geldi. Nişan fotoğraflarımızdan biriydi. Yüzüğüm bir zambak çiçeğinin tepesinde duruyordu. Lauren çok fazla zamanı kalmadığını anladığında büyükannesinden bu fotoğrafı bana düğün hediyesi olarak çizmesini istemişti. Resim tamamlanmadan öleceğini biliyordu. Bu yüzden annesinden resim tamamlandığında bana göndermesini istemişti. Aldığım en güzel hediyeydi. En çok ihtiyacım olduğu anda Laura'nın benimle öte dünyadan konuştuğunu hissettim. Resim, David'in ilk çıkmaya başladığımızda bana gönderdiği bir mesajın parçası olan "gerçek bir ilişkimiz olduğunu bilmek beni çok mutlu edecek" cümlesinin yazdığı bir plaketle çerçevelenmişti. Resim bana neden düğün yaptığımı hatırlattı. Çünkü David ile gerçek aşkı yaşadığım için çok şanslıyım ve bunu en çok sevdiklerimizle paylaşmak istiyoruz. Lauren şahsen orada olmayacağı için kalbim kırılıyor. Ancak ruhen benimle birlikte izleyeceğini ve kutlayacağını biliyorum. Kanser bu düğün planlama sürecinin her noktasına dokundu. Bazen keşke nişanlandığımız Maine'e kaçıp gitseydik diye düşünüyorum. Böylece hayalimdeki düğün günümüz hayatlarımızda ve sosyal çevremizde yarattığı dalgalanmalar yüzünden asla lekelenmezdi. Ama sonra şunu hatırlıyorum. Bugün olduğum kişi olmamın sebebi yaşadıklarım. Kanser için asla minnettar olmayacağım. Fakat aynı zamanda her durumda bulunabilecek olumlu şeyler vardır. Hayatımda benim için önemli olan şeyi bulmama yardımcı oldu. Kendime, ihtiyaçlarıma ve isteklerime nasıl öncelik vereceğimi öğrenmeme yardımcı oldu.
Kanser bana şimdiye kadar sahip olduğum en iyi arkadaşlardan biri olan Lauren'ı getirdi. Ve keşke hiç sahip olmak istemediğim ama şu anda olduğum kişinin büyük bir kısmını oluşturan bir gücü bulmamı sağladı. David'in sevdiği kişi, evlenme teklif ettiği kişi ve on dokuz Ekim'de sevdiğimiz herkesin önünde evleneceği kişi. Eylül iki bin yirmide teşhis konulduğunda bir ilişkim yoktu ve teşhisin diğer yarımı asla bulamayacağım anlamına geldiğini düşünüyordum. Bir eş bulma ve evlenme deneyiminin benim için bir gerçeklik olmayacağını düşünmek beni mahvetmişti. Keşke o mahvolmuş yirmi yedi yaşındaki kadına şimdi nerede olduğumu gösterebilseydim. Bugün beni her yönden seven, teşhisimden korkmayan ve beni daha önce hiç olmadığım kadar mutlu eden bir adama tamamen aşık oldum. O adamla evlenmemi izlemek, benimle kutlamak, neşemi paylaşmak ve işler zorlaştığında yanımda olmak için dünyanın dört bir yanından uçmaya gönüllü elli inanılmaz insandan oluşan bir grubum var. İşte buradayım. Ölümcül kanser teşhisi konduktan dört yıl sonra bu hastalık için her gün söylediğim sadece iki kelime var. Bugün değil.